Ön alanda pres yapan Sinan Kurt'tu. Uzun gönderdi rakip yarı alana doğru. Topun indiği yerde Yohan Kasubi var. Yerden sağ tarafa gönderdi Kasubi. Ceza sahası içi. Gözler maçın hakeminde. Karşılaşma hakemi o noktaya geliyor. Serbest vuruş kararı. Amedspor friki kullanacak. Kart elinde maçın hakeminin. İtirazlar var. İki takım oyuncuları da itiraz ediyor. İzliyoruz pozisyonu. Muharrem ve Murat pozisyon içindeki oyuncular. Bir free kick kararı çıktı. İşte pozisyon bu. Evet, maçın hakemi şimdi izlemeye gidiyor pozisyonu. Bir izleme tavsiyesi geldi. Monitöre doğru şimdi koşarak geldi. İşte pozisyon bu. Tekrar tekrar pozisyonu izliyor şu anda Oğuzhan Aksu. Potansiyel kırmızı kart kontrolü yapılıyor şu anda. Oğuzhan Aksu geldi. Sarı kart iptal dedi. Kırmızı kart ile geliyor. Muharrem'in yanına. Kırmızı kart çıkıyor Muharrem'e. Kocaelispor 9 kişi kalıyor maçın 20. dakikasında sahada.